Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Ben tabi arkadaşlar bugün sizlerle bir dakika challenge yapacağız. Arkadaşlar yani bir dakikada Agars Gold'da kaç kaç çıkarabileceğiz ona bakacağız. Ama kastığı için ben belki de çıkaramayacağım. Beyler makro açık şu anda çünkü bir dakikada kaç kaç çıkabileceğiz ve kaç şeyde kaçıncı olarak bitireceğiz ona bakacağız. Şimdi bakalım. Hemen ve arkadan inşaat sesleri geliyor çünkü burada kanalizasyon olmadığı için daha yeni yapıyorlar. Bakalım beyler şimdilik yirmi K. Bilmiyorum elli iki saniyede kaç kaç çıkar ortaladık bakalım ama. Beyler müzik açacaktım unuttum. Kusura bakmayın. Bir dahaki videomda artık inşallah. Hop ikinciliğe oturduk. Bakalım beyler. Oo birinciliğe oturduk. Oh shit. Abi adamlar elli K yok. Ana beyler alabiliriz. Ama alamayız. Musa Reis onun kimi biliyoruz. Ben gördüm onları. Da onlar alacak kesin beyler ya. Onlar kesin alacak. Aynen beyler. Ben Musa'ya geçebilirim belki tek ya. Ya ya bakalım belki alırız böyle on beş saniye var. on beş saniyede el alabil el alabileceğiz mi? Bakalım bakalım bakalım. Hadi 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 la hadi la hadi la hadi la hadi la. Of ya abi bir üç iki bir ve sıfır aldık beyler eli. Evet bakalım kaç K? yetmiş bir K ile aldık beyler. Benden bu kadar da video, like ve yorum atmayı unutmayın ve ben